Bugün sizlerle İzmir'in Ödemiş ilçesine gidiyoruz. Tarih on iki Haziran iki bin on yediyi gösteriyor. Ödemiş ellinci yıl Ortaokulu öğrencisi Ceylin Atik, on Haziran iki bin on yedi tarihinde arkadaşlarıyla oynamak için Cumhuriyet Mahallesi'ndeki evlerinin önündeki Kazım Karabekir Parkı'na gitti. Ceylin'in uzun süre ortalıkta görünmemesi ve dönmemesi üzerine merak eden dedesi ile babaannesi Ülkü Atik, arkadaşlarına sormalarına, gidebileceği yerlere bakmalarına rağmen torunlarını bulamadı. Bunun üzerine Ceylin Atik'in yakınları Ödemiş İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gidip kayıp başvurusunda bulundu. Yakınları da sosyal medyadan Ceylin'in fotoğraflarını paylaşarak bulunması için yardım istedi. Dede Atik'in cep telefonuna gelen polise haber vermeyin, torununu öldürürüz yazılı mesajla anne ve babası ayrı yaşadığı için dedesi ve babaannesiyle kalan Ceylin Atik'in kaçırıldığı anlaşıldı. Polis, Dede Atik'e gelen mesajdan çıkarak şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. İstihbarat çalışmasıyla Ceylin'in en son parkın yakınındaki Şengül Sokak'ta bulunan apartmanın dördüncü katında oturan komşuları oto tamircisi Serkan Türkmen ve eşi Şükriye Türkmen'in evinde su içerken görüldüğünü belirlendi. Polisin operasyonuyla Sev ile Şükriye Türkmen ve onun üvey annesi Böl yakalanıp gözaltına alındı. Küçük kızın cansız bedeni de Türkmen çiftinin evinde bulundu. Türkmenlerin evinde, sandığın içinde bulundu. Olay sonrası tutuklanan Şükriye Türkmen otuz ve eşi Serkan hakkında çocuğa veya beden veya ruh bakımından kendisini savunamayacak durumda bulunan kişiye karşı tasarlayarak, canavarca veya eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, tutuksuz sanık Raziye Ö hakkında ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan altı aydan beş yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılırken, Ödemiş Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın karar duruşmasında iddia makamı bu yöndeki esasa ilişkin mütalasını tekrarladı. Daha önceki duruşmalara ses ve görüntü bilişim sistemi ile katılan Şükriye Türkmen ve eşi Serkan Türkmen, bu kez mahkeme salonunda hazır bulundu. Şükriye Türkmen, daha önce ölen iki çocuğu için kendisini suçlayan eşine husumet duyduğu için cinayeti birlikte işlediklerini söyleyerek, "Eşim bu olayda bana yardım etmedi. Olaydan sonra evimin önündeki parka gittim, olanları anlatmak istedim ama yapamadım. Birkaç kez polis merkezin kapısından döndüm. Ceylin'in dedesine mesajı ben gönderdim. Bu olayı neden yaptığımı açıklayamıyorum. Amacım fidye istemek de değildi," dedi. Mahkeme başkanının sanık Şükriye Türkmen'e olay anını detaylı anlatması söylemesinin ardından olayı anlatacak durumda olmadığını ifade eden Şükriye Türkmen, "İlaçlarla ayakta duruyorum. Cezam neyse çekmeye razıyım. Eşimin ve annemin suçu yok," diye konuştu.
Minik Ceylin'in dedesi Atik, Şükriye Türkmen'in kendileriyle dalga geçtiğini savunarak dilekçedeki ifadelerinin kabul edilmemesini istiyoruz. Türk adaletine güveniyoruz derken, baba Murat Atik de asıl suçlunun Serkan Türkmen olduğunu düşünüyorum. Eşini götürüp tedavi ettirmemiş. En ağır şekilde cezalandırılmalarını istiyorum şeklinde konuştu. Babaanne Rukiye Atik torununun katilinin idam edilmesini istedi. Şükriye Türkmen'e çocuğa veya beden veya ruh bakımından kendisini savunamayacak durumda bulunan kişiye karşı tasarlayarak, canavarca veya eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına oy birliğiyle veren mahkeme heyeti, katil Şükriye Türkmen'in eşi Serkan Türkmen ile üvey annesi Raziye Öş'ye beraat verirken, tutuklu bulunan Serkan Türkmen'in tahliyesine de karar verdi. Bu dünyadan güzeller güzeli bir Ceylin geçti, ışıklar içinde uyusun.